Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yiğit Ali tam 5 aylık. 5 aylıkken nasıl oturmaya başladı? Aslında 4,5 aylıkken oturmaya başladı. Yiğit Ali doğduktan sonra 7 günlükken ben yüzüstü yatırmaya başladım. Karın egzersizleri. Egzersizlerden dolayı aslında Yiğit Ali hareketlendi. Kısa zamanda boynunu tutmaya başladı, belini tutmaya başladı ve oturduğunda görüyorsunuz zaten çok hareketli. Bu şekilde oturtmaya çalıştığımda 3 aylıkken öne doğru eğiliyordu. Sürekli bir şey almaya çalışıyor. Ben kendisini arkaya gittiğimde, çektiğimde öne doğru eğiliyor. Yani oturma isteği var. 4,5 aylıkken de tam kendi isteğiyle oturmaya başladı bu şekilde. Görüyorsunuz. Oyuncaklarıyla oynuyor. Bıraktığımda tek başına vakit geçirebiliyor. Ama benim çocuğum tek başına vakit geçirmeyi çok sevmiyor açıkçası. Yiğit Ali çok hareketli bir bebek.
Her ay düzenli olarak spa'ya götürdüm. Ayda 2 defa ve yüzüstü egzersizlerini sürekli yapıyordum. Bunları sürekli tekrarlayınca kasları gelişti.
Kendisi de çabalı, çaba sarf ediyor maşallah. Hatta şu an ayakta duruyor, ayakta durma isteği var, adım atmak istiyor, yürümek istiyor. Maşallah çok hareketli olduğu için emekleme çabası yok çocuğumun. Bence emeklemeden yürüyecek diye düşünüyorum ama tabii yine de bilemem, henüz çok erken. Ama gördüğünüz gibi kendisi oturuyor çocuğum. Anneciğim, oğlum, bebeğim, Yiğit Ali bakar mısın anneciğim bana? Yiğit Ali, al anneciğim. Al anneciğim, anne geldi.